Pide ustaları Giresun'da en uzun pide için ter döktü. iki metre yirmi dört santimetre uzunluğundaki pide iştah kabarttı. Hızlı pide yeme yarışmasında birinci olan kişi de hem pide yedi hem de çeyrek altın aldı.
Önce hamur ince ince açıldı, iç malzemesi büyük bir özenle konuldu. Ardından fırına verildi. Bu hummalı çalışma en uzun pideyi yapmak için. altıncı Giresun Espiye Pide Şenliği yarışmalarla nefes nefese geçti. Espiye pidesi bazı özellikleriyle diğerlerinden ayrılıyor.
Bir, hamuru, iki, içindeki malzemesi. Üç, e, doyurucu olması. Dört, hazımsızlık yapmaması. Beş, ince ve leziz olması.
Ve en uzun pide yarışmasının ödülünü pide ustası Kemalettin Yılmaz yaptığı iki metre yirmi dört santimetrelik pideyle aldı. Festival kapsamında pide yeme yarışması da yapıldı. Pideler bir bir yarışmacılara servis edildi. Hemen ardından yarışma başladı. Saniyeler içinde bir pideyi tamamen yiyen yarışmacı çeyrek altınla ödüllendirildi.